Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalında arkadaşlar End'den geldim arkadaşlar Minecraft'ta. Şu şekilde sandık odamıza girelim arkadaşlar ve de size göstereyim. Arkadaşlar çıkan şeyler komple bu ve Elytra buldum arkadaşlar. Elytra bulduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü Elytra yani nasıl desem size arkadaşlar, bence yani dönüm noktası gibi bir şey. Çünkü uçarak gidip gelebileceğiz bir yerlere arkadaşlar. Şöyle 22 barutu oradan bulmadım. Arkadaşlar az önce netherite dedim. Şöyle 3 tane netherite'ım vardı, 2 kaldı. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla kayıt açmayı unutmuşum. Şu anda arkadaşlar bunu netherite'ladım. Bu netherite'lı kılıcı End'den buldum arkadaşlar. Şu şekilde size bir göstereyim arkadaşlar. Keskinlik 3, kırılmazlık 3, ateş boyutu 2 ve tamir 1 var. Bu ne demek arkadaşlar? Bu kılıç mükemmel bir kılıç. Bu kılıç aşırı güzel bir kılıç arkadaşlar. Şu şekilde şuradan elitramızı alalım. Bir de arkadaşlar şuradan lapis alalım. Lapis. Aa, lapisimiz kalmamış arkadaşlar. Bir saniye, aşağıdaki madende vardı arkadaşlar. Biraz sonra o aşağıdaki madene inip alırız arkadaşlar oradan. Aa, lapis şuradaydı herhalde ya. Yok yok, şurada vardı. Demek ki almışım arkadaşlar. Şöyle diğer setleri de göstereyim çıkan End'den. Bakmak isteyenler için. 2 zümrüt. Şöyle böyle bir kazma çıktı. Belki benim şu andaki kazmamdan bile daha güzel ama arkadaşlar maalesef yok etme laneti var. Koruma üçlü böyle bir pantolon. Ve arkadaşlar şöyle büyüler, yani şu şeyler. Ve arkadaşlar bu oradan çıkmadı, pardon. Şu kemikler oradan çıkmadı. Şunu tekrardan koyayım. Şu büyülere bakar mısınız? Ateş koruması 2 çarpı 2, servet 1, sadakat 1 çıktı. Bir tane de verimlilik. Şöyle 6 elmas. Ve arkadaşlar bence benim yani direktman netherite diyebileceğim bir miğfer çıktı yani. Bakar mısınız? Dikenler 1, koruma 3, solunum 2. Setimi zaten, bu setim artık kırılacak arkadaşlar. Zaten göğüslüğüm kırılmış şu şekilde. Sadece bir tane şuradan kendime bir tane göğüslük yapmıştım ha şurada. Şöyle koyayım arkadaşlar. Şöyle diğer kılıçları geri tepme. Zaten bu benim kılıcımdı. Buraya koydum. Çünkü şu kılıcı buradan aldım ya. Buraya koydum. End'den gelmedi yani. Bu benim önceki kılıcımdı. Şöyle arkadaşlar bunda da bağlanma laneti var yani. Onu da zaten kullanamayacağım. Kötü oldu. Şöyle şuradan alalım arkadaşlar. Pardon. Şuradan elitrayı alalım. Şuradan bir madene inelim arkadaşlar hemen. Şurada bir yerde arkadaşlar tahminimce şey vardı. Lapis vardı arkadaşlar. Hemen şuradan göstereyim. Lapis vardı. Bir saniye bulabilirsem. İnmem lazım. Şöyle inelim. İnelim. Bayağı bir daha ineceğiz. Evet arkadaşlar şuradaydı. Ha evet, lapis burada.
Şöyle de yaptım arkadaşlar. Evet, 7 tane lapisimiz çıktı. Bence güzel. Bu arada arkadaşlar artık burada ne var biliyor musunuz? Ateş boyutu olduğu için. Bu ne demek arkadaşlar? Bundan sonra eti ısıtma diye bir derdimiz yok. Öldürdüğümüz hayvanlar zaten şey olmuş olarak, pişmiş olarak düşeceği için bu ne demek? Ahırdaki hayvanları öldürdüğümüzde direktman pişmiş et alacağız ve bu çok güzel olacak arkadaşlar. Şuraya tabi setimi falan koyacağım, elitramı. Yani taşınırken falan oraya şalkırları inşallah koyabiliyoruzdur. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Oluyordur. Yo, olmuyormuş. Olmuyormuş arkadaşlar. O zaman mecbur arkadaşlar ileride tabii ki de arkadaşlar şey yapacağımız zaman nasıl desem size bir sürü elitre bulacağım arkadaşlar mecbur. Ta ki tamir büyüsü bulana kadar ve kırılmazlık büyüsünü bulana kadar arkadaşlar. O öylece kalacak mecbur. Ben de oradan basılıyor mu bilmiyordum da arkadaşlar. Yani o şekilde. Evet arkadaşlar şöyle şuradaki 6 elmas ve de 8 şalkırımızı da alalım. Arkadaşlar şu şekilde şuradan şalkır kutusu için sandık da lazım. Onun için odun lazım arkadaşlar. Şuradan bence bunlar çok fazla var. Şuradan alalım. Huş odunlarını çevirelim şöyle. Hepsini çevirelim. Hatta hiç uğraşmadan şu şekilde hepsini bir çevirelim. Şöyle arkadaşlar kaç tane şalkır yapabiliyoruz? Bir saniye. 2 tanemiz var. 2, 4, 6, 8. 4 tane şalkır çıkıyor. O zaman 4 tane şöyle yapalım. Sandık. Sonra şu çıkan tüm huş odunları da şuraya da koyalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet koyduk şöyle. Şuradan 8 tane şalkır, beyaz şalkırı da yapmak için. Ha, normal dur. Normal şöyle şalkırları yapayım. Evet arkadaşlar. En sandığına giriyordur inşallah. Evet giriyor. Of, şuradan taşınacağımız zaman arkadaşlar şu şekilde koyacağız. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Doldur. End sandığına at. Tabi ben daha fazla şalkır bulacağım arkadaşlar. Baya yani şurası full. Kaç şey alıyor burası? 2, 4, 6, 8, 9, 9, 18, 27 tane şalkır alabilir. 27 bence biz burayı komple bir taşırız. Zaten orayı komple taşıdıktan sonra fazla da bir şey kalmıyor gibi. Mutfaktaki şeyler dursun. Ha bir de benim ipeksi dokunuş baltam olduğum için buradaki şeyleri de alırız. Bütün şu kitaplıkları da alırız. Evet öyle de gideriz arkadaşlar. Ha yanlışlıkla orayı şey yaptım.
Evet, bu şekildeydi. Şöyle bunları da aşağıya şuraya koyalım. Boya lazım onun şey içinde bize arkadaşlar. Şöyle bir envanter düzeni yapayım hemen hızlısından. 6 tane de elmas çıktı bu arada. Elmasım bitmişti. Bu güzel oldu. Evet arkadaşlar, şöyle madenler kısmını direktman bunu atmak istiyorum. Şuradan 12 taneyi. 44 tane dursun arkadaşlar. 35 tane de buğdayımız da dursun. Şu şekilde hemen şuradan 3 tanemizi de alalım. Şöyle de gidelim arkadaşlar hemen. Hemen şuradan da bir uyuyalım arkadaşlar ilk başta. Bence ilk başta bir uyuyalım arkadaşlar hemen şuradan. Arkadaşlar bu arada Minecraft dünyama başka neler yapmamı istiyorsanız bence şeylerde yorumlarda belirtin arkadaşlar. Neler yapayım, hangi farmlar, yani mesela Enderman farmını zaten kesin yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde dışarıdan ben şuradaki şeker kamışlarının hepsini toplamıştım arkadaşlar. Şöyle gidelim ve onları bulalım. Nereye koymuştum acaba? Ha, şu ahırın yanındaki şeyin içine koymuştum arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Şöyle orada bir spoiler var ama bu başka videonun konusu. Ondan şöyle hemen bir gidelim. Orayı göstermeden. Hala yapım aşamasında arkadaşlar ondan. Evet, şöyle şeyimizi de bulduk. Yaptığımız, şuradan çıkarttığımız şeker kamışlarını hemen şöyle eve doğru geri gidelim. Çok güzel oldu arkadaşlar ya elitra bulmamız. Şöyle yapabildiğimiz kadar bir fişek yapalım. Ben hatırladığım kadarıyla tabii barut ve şeker istiyordu. Yok, kağıt istiyordu, pardon. Şöyle kağıda çevirelim de bizde kağıt olması lazım. Bir saniye. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Kağıt 51 tane varmış zaten. 51 kağıdımız varsa arkadaşlar 66 tane, tamı tamına 66 tane fişek yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok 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 güzel. Hatta barudumuz eksik kaldı diye şu anda yapamıyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar şunlar neredeyse yani elmas kadar değerli benim gözümde. Çünkü harita yapıyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şuradaki ben yeni bir base'imde arkadaşlar komple bir odanın yeri komple harita olacak arkadaşlar. Böyle tüm yani Minecraft dünyasını belki hepsini sığdırmaya çalışacağım. Alacağım elitramı, havai fişeğimi. Full elimde haritayla etrafı açacağım arkadaşlar. Haritayı açacağım. Pardon, haritayı açacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bir de arkadaşlar şuradan ben başka 20 tane daha obsidiyenim var.
Bir tane daha. Bu arada arkadaşlar ben artık göstereceğim. Şöyle bir alalım arkadaşlar şu iki haritayı da. Arkadaşlar yaptığım kadarını göstereceğim. Diğerki videolarda tamamen bittiği zaman ya da göstermesem mi? Arkadaşlar şu anlık bir göstermeyelim ya. Ya da göstersem. Arkadaşlar göstereyim ya. Bir şey olmayacak. Bir şey olmaz bence. Şöyle alalım. Az önce dediğim spoiler'ı şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle elitramızı takalım. Mecbur tamir ve de kırılmazlığı olmadığı için kötü olacak. Şöyle arkadaşlar. Ve de arkadaşlar size tarlamı yaptığım tarlayı ve de şeyi göstereyim. Şu şekilde uçalım. Ve evet arkadaşlar hazır mısınız? 1, 2, 3. Evet arkadaşlar bu kadarlık bir tarla şu anda yaptım. Hala yapım aşamasında arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hala yapım aşamasında gördüğünüz üzere şu kadar büyüdü. Arkadaşlar benim asıl amacım şöyle bir elitra ile tekrardan da yapalım da. Şöyle haritada nasıl gözükecek onu merak ediyorum. Ben iki videoda gözükeceğim, göstereceğim. Bir sonraki videoda arkadaşlar tamamen bitmiş şekilde göstereceğim. Arkadaşlar şuradaki evin yanındaki ağaç var ya. Pardon. Şu tam şuradaki. Tam şu ağaç var ya arkadaşlar. Bu ağaç. Aha da bu ağaç. Bu ağaca kadar gelecek arkadaşlar. Şuradan da şu ağaca kadar gelecek. Şu ağaca kadar gelecek. Şöyle fişeklerimi fazla harcamamaya çalışıyorum çünkü çok az. Evet arkadaşlar şuraya kadar gelecek bir de. Bakın. Şu nasıl desem size. Şuradaki tepeye sonuna kadar gelir. Bir de şuraya kadar da falan da gelir. Buralara kadar da gelir. Arka tarafı çok kısa olacak mecburen çünkü arkası tepelik falan. Ama arkadaşlar buralar şu anda buralar falan. Her yer arkadaşlar şuralar şuralar. Yani değirmeni tabii ki de orta kısımda durmasını istiyorum. Yani şu açıda şöyle şuraya girmem. Şu açıdan şöyle şu açıdan bir yuvarlak tam ortasında da bir değirmen bence aşırı güzel bir görüntü vereceğini düşünüyorum. Evet bu şekilde gördüğünüz üzere şurası da değirmenin kısmı. Değirmen güzel olmuş mu arkadaşlar? Videolarda değirmeni beğendiyseniz like atıp bir de yorumlarda işte beğendim beğenmedim. Değirmen birazcık daha böyle kalın olabilirdi. Mesela değirmen arkadaşlar bence böyle güzel. Bakın şurada da fıçılar var. Fıçıları açabiliyoruz. Şöyle ama şunlara tıklamasam. Mecbur kırayım zaten olmuştu. Aa olmamış mıydı? Yok 35 ile 36 oldu. Olmuştu. Şu şekilde şurayı da yenileyim.
Şu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Oldu şu anda. Hemen elitramıza atlayıp şöyle gidelim. Bir takalım. Bu arada evde bir sürü harita var. Bence elitrayı alıp gidip açabiliriz. Şöyle bir eve gide gide doğru da gidelim. Şöyle ölmezsek. Oh, son saniye. Ölmedik. Oh, neredeyse yani çok az canımız kalmıştı. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ucu gözükmüyor. Şuralara da iki tane daha koyacağım. Bu ne demek arkadaşlar? Şuradan hemen 6 tane daha haritamız var. Tam olarak nerede oluşturacağız haritayı? Bir saniye bakalım. Değirmenin arka tarafında, pervanesinin arka tarafında oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle dışarı çıkalım ve uçalım. Uçmak çok güzel ya. Şöyle bir uçalım. Uçmak çok güzel arkadaşlar ya Minecraft'ta. Yani her yere hızlı ulaşabiliyorsunuz. Şöyle bir inişimizi de yapalım. Şöyle bence çok güzel oldu arkadaşlar ya. Hemen şuraya da gelelim. Tam şu iki suyun arasında haritayı oluştur dedim. Ve nereye kadar oluşturdu? Nereye kadar yani? Anladım. Anladım ben. Şimdi bir tane daha oluşturmam lazım. O zaman o diğerinde değirmenin, yani şuradan da bir tane daha oluşturursam nasıl gözükecek peki? Şuradan suyu, oku falan bir çıkartalım. Şu şekil yani. Şöyle bakalım. Şu anda ne kadar açılsın. Tam oldu herhalde. Tam oldu. Şöyle bir gitmemiz lazım. Yolda yemek yiyebiliyor muyduk? Evet, yiyebiliyoruz. Bu da çok güzel. Arkadaşlar çok güzel durmuyor mu ya? Şöyle bir ölmemek için. Ölmemek için arkadaşlar hemen şöyle bir yaptım. Ama şunlardan dur bir saniye ya, burada var. Evet. Şimdi de arkadaşlar bir tane daha lazım. Şuradan hemen yok. Çerçeve lazım. Bir saniye, o deriyle mi yapılıyordu? Bir saniye. Çerçeve. Çerçeve değil mi ya ismi onun? Dur şöyle hepsine gir. Şuradan şu yok yok buydu. Ha, yün lazım. Yün bizde baya bir var. Şurada 12 yünümüz var. Odun. 20 tane odunu şöyle bir 20 tane odunu ay şeyi işte arkadaşlar çubuğa çevirelim. 40 tane geldi. 5 tane yapabiliyoruz. Aa, tamam arkadaşlar, hiçbir sorun yok. Bunları arkadaşlar direktman başka bir yeni evimizde bunları şey yaparız. Yeni evimizde bunları arkadaşlar değiştiririz. Yok, bunlarla duvarda dekorasyon yaparız. Ben şu anda yanlış ürettim. Pardon. Şu şekil yanlış ürettim ya. Ama bence sıkıntı yok. Çünkü boşa gitmeyecekler. Şuydu ya. Evet, deri. Şuradan bir odun. Şuradan da deri lazım arkadaşlar bize. Derimiz az kalmış herhalde ya. Ya da hiç mi yok? Ama vardı ya, ben hatırlıyorum. Bir yerden çıkacak arkadaşlar. Yoksa da artık şimdi yapamayacağız. Ama ben derileri buraya koymuştum ya sanki. Ya da şurada mıydı? Yok yok, şurada. Şurada deri olması lazımdı. Deri yok. Dışarıdaki arkadaşlar bizim ahırımıza bir gidelim. Ahırımızda bakalım arkadaşlar. Şey var mı ahırda? İnek ne kadar? İneklerin sayısı ne kadar? Şöyle burası koyun, tavuk. İneklerimiz 3 tane mi? 3 tane. Elimdeki buğdaylarla şöyle sizi besle yapsam, besle. Şöyle de bir besle yapayım. Evet. Sonra da mecbur bir tanesini keseceğim. Bir deri. Bir deriyle bir tane yapsak. Aa, yetiyor. Evet, sadece bir tane lazımdı arkadaşlar bize. Hayır hayır hayır, hayır gelmeyin. Evet, gelmeyin. Kapalı değil mi hepsi? Evet, kapalı. Şöyle geri gidelim arkadaşlar eve. Uçmak çok güzel oldu ya. Tam iniş yaptık. Şöyle arkadaşlar gelelim. Şuradan hemen şöyle 4, 8. Tamam, yeter. Evet, buydu. Hı. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şuraya da şunu koyalım. Bu haritayı da buraya koyalım. Ama şöyle çevirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu kadar şu anlık. Şu an şöyle bak, ilk şu anda tıkladığım o ağacı size göstereyim mi? Tam yuvarlağın içinde. Bakın gördünüz mü? Az önce tıkladığım o yerde döndü de o ağacın oradan şöyle bir yuvarlakla gelecek. Şöyle bir yuvarlak. Evet. Şu kadar olacak. Diğerki videolarda tabii ki de göstereceğim arkadaşlar. Ne kadar yani diğerki videolardaki gelişmelerde göstereceğim. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni yeni yerler keşfediyoruz. Yani aşağıda bir su birikintisi varmış. Şurada da ufak ufak su birikintileri var.
Şunu alalım arkadaşlar. Bunun şu açılmamış, dur bir saniye uyuyalım. Bir saniye. Ancak elitramız varken onun o açılmamış yerlerine gidip açalım. Evet, şu şekil. Şimdi şuraya da gidelim. Şunların da açılmamış yerleri var. Şöyle şunu aldık mesela. Nereymiş? Değirmenin sol üst çaprazından gitmem gerekiyor. Şimdi değirmen. Değirmenin bakayım aşağıdan. Değirmen şurasıysa şurayı falan mı açmadım ben? Dur ya bir saniye. Şurada aşağıda bir inelim arkadaşlar. Şöyle bir indik. Şimdi değirmenin şu evin sol üst çaprazından. O böyle taş yapının. Taş yapı şurası. Tam şu açıdan gidersek hiç gitmediğim bir yer varmış. Oo, şurada da kocaman bir delik varmış. Maden girişi. Oraya girebiliriz. Maden girişi acaba orada ne kadar derin mesela, nasıl desem derinliği ne kadar yani. Oradan elmas da çıkartabiliriz. Heh, açıldı. Evet. Şimdi sıra bunda. Bunun köyün su birikintisinin yanındaki evin oradan dümdüz şöyle şu şekil aşağı doğru. Tamam, ben anladım. Hemen o tarafa da doğru da gidelim arkadaşlar. Çok güzel. Elitra bulunca zaten videoda yapmak istediğim ilk şey buydu. Şöyle çanklar da açılsın. Şöyle birazcık bekleyelim. Evet, o su birikintisi buydu. Şu ev, şu açı. Evet, açı bu. Açımız bu. Evet, açıldı. Açıldı. Evet. Harita komple açıldı. Şöyle şimdi şöyle bir uçarken de şu haritaya da bir bakalım nereleri açılmamış. Ha, köyün şurada bir tarla olması lazım. Şurası. Evet, onu da açtık. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi gidip bir bakalım, oraya bir koyalım. Nasıl gözükecek? Şuraya yine bir tam bir inişimizde yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle de indik. Şöyle bir koyalım. Nasıl gözükecek? Şimdi bu buranın da şöyle çevirmemiz lazım. Evet. Bu da buranındı. Ama bu bu şekildeydi arkadaşlar, hatırladım. Evet, doğru bu şekilde. Bu şu şekilde. Oo, çok güzel gözüküyor ya. Ama arkadaşlar son olarak bir de şurası var. Yani şu aşağı kısım. Hemen oraya da bakalım. Neresiymiş? Orayı da açalım ya.
Şimdi neresi? Ha, şu değirmenin şu tarafında bir su birikintisi var ya arkadaşlar. Evet, şu su birikintisinin şöyle o bir şurada bir çıkıntı olması lazım bu tarafa doğru. O çıkıntıyı, ha şu çıkıntı. Tamam, o çıkıntının açıldı mı? Aa, açıldı. Bu da açıldı arkadaşlar. Şu şekilde inek arayalım. İnek. Hı, inek bulduk. Şöyle evet, hemen şu iki ineği de şu şekilde öldürelim. Kaç deri düşecek? Bir tane deri düştü arkadaşlar. Bir tane deri düştü. Şöyle hemen o derileri alalım. Gidelim arkadaşlar şu şekilde. Hemen derileri alıp gidelim arkadaşlar. Şöyle evimize doğru. Evet arkadaşlar, şu şekilde gidiyoruz. Şurada evimiz şu taraftaydı. Şuraya doğru da bir iniş yapalım arkadaşlar. Şöyle bir dönelim. Şu şekilde de bir iniş yapalım. Şöyle hemen hızlıca da şu merdivenlerden şöyle bir zıplayalım oradan. Kapıdan da içeri girdik. Evet şu şekilde. Evet arkadaşlar. Son olarak şurası kaldı. Orayı da arkadaşlar şöyle 4, 8. Evet. Şu şekil. Orası da arkadaşlar şu su birikintisini, yani değirmenin arkasından gidip o çıkıntıdan sonra o suyu takip edersek, o suyu takip ettiğimiz gibi tamam haritayı elimize alıp gidelim ya. Şöyle arkadaşlar ben yerini biliyorum. Bir saniye bir gidelim. Tam bittiği yeri istiyorum ama. Şimdi değirmen şu taraftaydı, pardon. Şimdi değirmene hemen gidelim. Evet, değirmenin yanında başlayan su birikintisinin yok şuradaki çıkıntısından. Bir saniye, çıkıntı burada mıydı? Yok. Çıkıntı az ileride miydi? Çıkıntı o zaman diğer taraftaydı. Ha, çıkıntı buradaysa şu tarafı takip edeceğiz. Evet. Şuralarda bir inelim. Haritadan zaten anlarız arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar, haritadan anlarız. Şimdi bu haritanın sonu arkadaşlar şu şekil. Sonunda o çıkıntıdan geldik değil mi biz bu tarafa doğru? Çıkıntıdan aşağıya doğru geldik. Evet, şu büyük bir burun gibi bir şey var şurada. O çıkıntının yanında varsa biz şu an sonlardayız. Ama o çıkıntının yanında yoksa onun yanındayız. Bir saniye bakmam lazım. Çıkıntı ne tarafta?
Çıkıntı. Ha, çıkıntı buradaysa arkadaşlar biz şu anda şunun yanındayız. Şunun yanındayız. Bayağı da bir aşağı gitmemiz gerekiyormuş. Şöyle arkadaşlar bayağı da bir aşağı gidelim. Şuradan şuraya. Evet, acaba burası mı? Burası mı acaba arkadaşlar? Şu şekilde hemen bir bakalım. Burası mı? Burada bir şişkinlik olması lazım böyle suyun yapısında. Hemen elimize şöyle bir şeyimiz yoksa da hemen şuradan şöyle kazmamızı alalım. Küreğimizi pardon. Şöyle bir kazalım. Hemen elitrem vardı arkadaşlar. Boşuna fişek harcamak istemiyorum ya. Şöyle 23 tane. Hemen bir bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şurada bir yerlerde şöyle bir çıkıntı var. Şöyle bir şişiklik gibi bir şey var. Onun yanında mıyız? Evet arkadaşlar, tam bitiş noktasını ben fark ettim. Şurasında bitiyor arkadaşlar. Biz tam şuradaki kumda videoyu başlatabilir, pardon, haritayı başlatabiliriz. Haritayı oluşturabiliriz. Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Haritayı tam oradaki kumda oluşturalım. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Şöyle gidelim. Hemen haritanın orada, ay kumun orada. Kumun bitimişinde şu tarafta bir oluşturalım. Şöyle şurada bir oluşturdum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şimdi gidip bir bunu da bir koymamız, bir bakalım nasıl gözükecek. Tüm şey nasıl gözükecek acaba arkadaşlar? Hemen şu su birikintisini takip edince değirmen çıkacak karşımıza. Evet. Evde şu tarafta. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şöyle bir tane bir yiyelim. Şöyle dönelim ve de eve doğru gidelim. Tam da şuradan da bir zıpladım mı? Evet, şöyle tam kapıya girdik. Kapıdan içeri girdik. Evet, orası da açıldı. Açılmayan yeri yok. Pardon, yanlış döndürdüm. Yine yanlış döndürdüm. Evet, şu an doğru. Şu an bakalım arkadaşlar, tam orası doğru muymuş? O zaman burası bir başka bir yerin ya. Biz yanlış bir şey mi yaptık acaba? Bir saniye, bu yanlış olamaz. Çünkü bunun şey burada. Şunun devamında orası olabilir mi? Yok, olamaz. Şurası şuraya denk gelmesi lazım. Yani nasıl anlatabilirim? Aa pardon, çıktı ya. Arkadaşlar şu anlık olmadı. Bu yüksek ihtimal biz birazcık bir hata mı yaptık acaba? Ama bu yukarıyla tam bağlanıyor. Bakın yukarıya. Yukarı tarafla tam bağlanıyor. Bu şekilde de. Ama aşağı tarafınki o zaman nerede? Yukarı tarafla doğru bağlı. Ama suyun rengi aynı değil ya. Sanki bu Sanki bu yanlış oldu ya. Bunu ileride hani komple yeni bir ev yaptığım zaman onun bir odasında komple yerde harita olacağı zaman onu orada kullanırız arkadaşlar. Şu şekilde aşağıdan şuraya koyalım arkadaşlar. Şöyle şurada evin girişinde şurada da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sürü şey yaptık. End'den getirdiğim şeyleri gösterdim. Kılıcımı, işte değirmenin şu anki halini gösterdim. Son halini de haritadan ne kadar büyük olacağını gösterdim. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.